Şimdi bir isim çok konuşulur halde Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanlarından Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastetmiyoruz. O konuşmadığı için daha çok kamuoyu onun adına yorumlarda bulunuyor. Ha demek ki bekliyor bir şeyleri diye çıkarımlar yapıyor ama bunu yalanlama ihtiyacı da ne kadar ortaya konuyor sizin takdiriniz. Diğer isim Hikmet Çetin efendim ama Hikmet Çetin sadece bir C H P eski genel başkanı değil. NATO'nun Afganistan'daki en üst düzey sivil ismiydi mesela. Sivil görevlisiydi. Sadece o da değil efendim. Şimdi bakanlıkları, başbakan yardımcılıkları, görev aldığı yeni parti girişimleri hepsi var. Bunların hepsi geçmiş dönemde imzasını attığı işler. Dolayısıyla ağırlığı bambaşka. Kıyas kabul etmez. Şimdi bir yanda sessizlik bozulmazken diğer tarafta Hikmet Çetin kurultay davasını değerlendirmeye devam ediyor. Değerlendirirken de bazı isimlerle görüşüyor. Bazı isimlerle görüşüyor. M H P lideri Devlet Bahçeli çözüm süreci nezdinde bir ziyaretti diyor. Fethi Yıldız'la görüşüyor. Tutuklamaları o da tutuksuz yargılanmanın olması gerektiğini o da söylüyor diyor mesela. Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşüp görüşmeme hali. Bu Kemal Kılıçdaroğlu açısından. Şimdi görüştü mü, görüşmedi mi? Hikmet Çetin diyor ki arada temas var. Buyurun bakalım.
Efendim mahkeme bir erteleme kararı verdi. Nasıl değerlendireceksiniz? Sessizliğinizi koruyacak mısınız efendim?
Yargı adımları, iddialar, adliyeye taşınan itirazlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedinci Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine soruları yanıtsız bıraktı.
Nasıl değerlendireceksiniz? Sessizliğinizi koruyacak mısınız efendim?
Son dönemdeki görüşmeleriyle dikkat çeken isim C H P'nin beşinci Genel Başkanı Hikmet Çetin, yedinci Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemdeki tutumuna dair konuştu. Kurultay davasıyla partinin başına geçmeye çalıştığını savundu. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan ve yakın çevresiyle de temas halinde olduğunu işaret etti.
Bence Ankara'dan mutlak butlan kararı çıkacak çünkü eski genel başkanımız bu konuda çok çalışıyor. Ben onun en üst düzeydekilerle de temas içinde olduğunu sanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yakın çevresini mi kastediyorsunuz?
Evet, dikkat ederseniz ben neredeysem genel merkez orasıdır gibi şeyler söyledi bir ara. Hazırlığı ona göre yapıyor.
iki bin on yedide mühürsüz pusulaların geçerli sayılmasına karşın Kılıçdaroğlu'nun itiraz ettirmediğini de ekledi sözlerine Çetin.
Kemal Bey yapmadı, itiraz ettirmedi. Şimdi bakın anayasaya aykırı olduğunu bile bile dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet dedi. Selahattin Demirtaş da onun yüzünden içeride hala. iki bin yirmi üçte ise seçimi kazanacağına inanıyordu.
İddiaların odağındaki isim Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davası görüldüğü sırada evindeydi. Kararı burada öğrendi.
Karar açıklandıktan dakikalar sonra önce avukatı Celal Çelik'le görüştü. Ardından Kemal Kılıçdaroğlu ile avukatı evinden ayrıldı.
Uzun süredir kullandığı çalışma ofisine geçti Kılıçdaroğlu. Kurultay davasının ertelenmesine dair sorulara yanıt vermedi. Sessizliğini bir kez daha korudu.
Sessizliğinizi koruyacak mısınız efendim?
Genel Başkanımız net bir şekilde kurultay ile ilgili açılmış davalar ve partiye zarar verici yaklaşımlar içerisinde olmayacağını söylemeye çalıştı. Bu yüzden sustu. Elbette konuşabilirdi, elbette söyleyebileceği çok şey vardı. Bu anlaşılmadı. Bu davaların bizimle ilgisi gerçekten yok.
Efendim, mahkeme bir erteleme kararı verdi. Nasıl değerlendireceksiniz? Sessizliğinizi koruyacak mısınız efendim?